Güzel. Dengesi çok güzel.
Sefer sen ne yapıyorsun orada ya?
Hadi görmüyor musun ya? Kendi okumu yayımı yaptım yani. Kendi imalatım.
Anam yoksa Sefer Rut mu olacaksın sen başımıza?
Sister Ruth mu? Haydi sister mıyım ben? Ne demek şimdi o ya? Teessüf ederim ya. Nasıl laf o?
Siz Turut değil ya, Sefer Rut dedim. Robin Hood'a gönderme yaptım.
O anca bizim atalarımız attığı okları falan toplar. Robin Hood'muş. Neye gülünüyor şu an Nahide? Hatırlatırım Nahide. bin yetmiş bir. Malazgirt. Hatırla bakalım. Malazgirt'ten Anadolu'ya bizim ceddimiz o kapılara dayandılar. O kapılar nasıl açtılar acaba? Hı? Enahtarla mı açtılar? Yoksa zile mi bastılar? Okçularımız açıldı o kapılar. Hatırlatırım Nahide. Kağanlarımız, Hakanlarımız, Ertuğrullarımız sayesinde açıldı o kapılar. Bana hala Robin Hood diyorsun ya. Kim köpek Robin Hood?
Tamam tamam Sefer Tuğrul. Haklısın.
<laughs> Ya hemen anında gönlümü aldın ya. Bal mı damlar insanın ağzından? Akmasını alırım balını. Tamam. Bundan sonra bana Sefer Tuğrul diyeceksiniz. Sefer Tuğrul'um ben.
Hadi Sefer Tuğrul. Gel yanıma gel. Orada bir kaza çıkmadan gel otur karının yanına. Hadi canım. Hadi canım.
Hadi yapma. Kaza ne kazası çıkacak ya? Profesyonel okçu var yani burada. Yapma ya. Doğduğumda elime aldım kız ben bu yayla oku.
Vallahi doğduğunda nasıldı bilmem ama en son gördüğümde o sana saplanmıştı Sefer Reis.
Hiç merak etme Nahide. Bundan sonra bir ok saplanacaksa o oku saplayan ben olacağım. Yani Sefer Tuğrul.